Herkese merhaba. Tal serisinin 12. bölümüyle karşınızdayım. Hazırsanız oyuna başlayalım. Tal oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. D6 Pirk savunması. D4 Tal merkeze ikinci piyonunu yerleştirdi. G6 G7 karesinde fili için yer açtı. At C3 E4'ü destekledi. Fil G7 fili uzun çapraza yerleştirdi. Fianchetto yapısını oluşturdu. At F3 D4'ü destekliyor. C6 D5 karesini kontrol ederken vezirin çaprazını açtı. Fil C4 kısa rok hazırladı. F7'ye bakış atıyor. At F6 E4'e baskı oluşturdu. Rok hazırladı. E5 Tal merkezden ilerliyor. Atı istedi. D alır E5. At alır E5. At merkez E5 karesine yerleşti. F7 piyonu istek altında. Kısa rok şah güvenliğini sağladı. F dikeyine gelen kale F piyonunu koruyor. Kısa rok Tal şah güvenliğini sağlıyor. At B D7 E5 atına saldırı oluşturdu. F4 E5 atını destekledi. Siyahlar at alır E5 yaparsa F alır E5. F dikeyi açılır. Tal F dikeyinden kalesini aktifleştirir ve E5'e gelen piyon beyazlara alan üstünlüğü verirdi. Vezir C7 vezirini gelişti, E5'e baskı uyguluyor. Vezir F3 Tal vezirini gelişti. A6 B5 sürüşlerini destekliyor. C5 ile merkez D4 piyonuna saldırdığında A6 hamlesi B5'i destekleyecek. Kale E1 kalesini yarı E dikeyine getirdi. E6 filin F7'ye bakışını engelledi. Fil B3 B5 sürüşünün tempoyla gelmesini istemiyor. C5 merkez D4 piyonuna hücum ediyor. Fil E3 kaleler arasındaki bağlantıyı kurdu ve D4'ü destekliyor. C alır D4 gerilimi sonlandırdı, C dikeyini açıyor ve fili istedi. Fil alır D4, at alır E5, atı kırıyor. F alır E5. Değişimler sonunda Tal'in E5'te izole piyonu bulunuyor. Bu ayrık piyon Tal'e alan avantajı sağlıyor ve kritik kareleri kontrol ediyor. At D7, at tehditten çıktı. Ayrık E5 piyonuna siyahlar 3 taşla yükleniyor. At E4, Tal taşlarını aktifleştirmek için E5'i feda etti. Siyahlar bu konumda at alır E5 yaparsa at F6 şah çeker ve Tal alet öne geçerdi. Fil alır E5, siyahlar bir piyon öne geçti. Fil alır E5, vezir alır E5. Bu konumda D7 atı F6 karesini koruyor. At olmasaydı Mikhail Tal at F6 şah çeker, devamında veziri kazanırdı. Kale AD1, D7'deki atı kırıp at F6 açarak şah çekip veziri kazanmak istedi.
Şah G7, F6 karesini kontrol ediyor. At D6, at D6 karesine yerleşti. Vezir istek altında kaldı. Vezir C5 şah, şah çekerek tehditten çıktı. Şah H1. Bu konumu incelediğimizde Tal gelişimini tamamladı. Bütün taşları iyi konumlarda. Siyahlara baktığımızda kaleler arasındaki bağlantı henüz kurulamadı. C8'deki fil başlangıç karesinde, at D7 karesinde pasif konumda. Filin gelişimini engelliyor. At E5, veziri istedi. Vezir F4, vezir tehditten çıktı ve atı istedi. F6, atı korudu. Kale F1, F6'ya olan baskıyı artırdı. A5, alan kazandı, ileride A4 ile fili sıkıştırmak isteyebilir. H4. Bilgisayar bu hamleyi beğenmese de oyunu karıştıran, rakibe zorluklar çıkartan çok güçlü bir hamle. Tal hızlıca şah kanadından atağa geçiyor. Kale A6, atı istedi. At E4, F6'ya olan baskıyı artırıyor. Vezir E7, F6'yı korudu. H5, G6'ya hücum ediyor. Tal fırsat bulursa H6 sürecek ve rakip şahı iyice sıkıştıracak. H6, Tal'in H6 sürüşlerini engelledi. Vezir G3, G6 piyonunu açmazı alıyor. A4, fili istedi. Filin kaçabileceği bir yer yok ve Tal'den mükemmel bir kale fedası geliyor. Kale alır F6, çift ünlem. Atı koruyan F6 piyonunu aldı. Kale alır F6, vezir alır E5. F6'daki kaleyi açmazı aldı. A alır B3, fil alıyor. A alır B3, B6. A5 karesini kontrol ediyor. Kale A5 gelip veziri tehdit etmek istedi. Tal B4 hamlesini yapıyor. A5 karesini kontrol ediyor ve siyahlar oyunu terk ediyor. Bu konumda siyahlar açmazdan çıkmak isterse şah F7 hem açmazdan çıkıyor hem de kaleyi korumaya devam ediyor. At alır F6, vezir alır F6, vezir C7 şah. Bu konumda şah birinci yataya giderse Tal vezir alır C8 şah çeker. Devamında kaleyi alırdı ve dümdüz bir kale önde kalırdı. Bu yüzden vezir E7, kale F1 şah, veziri koruyarak kaçabildiği tek yer şah E8, vezir alır C8 şah, vezir D8 zorunlu. Bu konumda vezir alır A6 da var. Bu da kazanç. Ama vezir alır E6 sonrasında oyun mata gidiyor. B4 hamlesine geri dönelim. B4. Siyahlar bu konumda kale A4 hamlesiyle devam ederse B4'ü ister. Kale F1 açmazda olan kaleye baskıyı artırdığında kale alır B4, kale alır F6. Bu konumda açarak şahlar var. Örneğin kale alır E4 ile devam ederse kale alır G6, çifte şah çekti. Şah F7, vezir alır E4. Tal kalite önde kalırdı ve siyahların şahı savunmasız konumda, devamında Tal rahatça oyunu kazanırdı. Siyahların terk ettiği konuma geri dönelim. B4. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.